Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed ve bugün sizlerle yeni bir mini oyunla karşınızdayım. Bu böyle seri olacak. Yer çekimsiz sürücü oynuyoruz. Yer çekimsiz sürücü nedir? Oynayınca görürsünüz. Ben açıklama kısmında linkini vereceğim, oynamak isterseniz oynarsınız. Neyse. Çok zor bir oyun. Yani. Bakın. Böyle süper bir hareket yapıyor. Gördünüz mü? Böyle. Frenle gidiyor. Frenle gideceğiz. Yani arkadaşlar. Böyle. Gördünüz mü? Ne kadar, ne kadar kolay ya. Çarpma. Şey tuşuna çalışmadı. Olmadı. Yetişemeyecek. Geçti. O ikinci parça. İkinci parçada asla çarpmamak gerekiyor çünkü birinci parça tekrar dönüyor. Birinci parçaya geçtim, tekrar ikinci. Öyle çarpmayacağız yani. Çok zor bir oyun. Çok sinir krizi geçirtiyor. Bir de biz camın üzerinde arabayla nasıl gidebiliyoruz? Bunları acaba nasıl takmışlar? Bakın. Kız arabanın üzerinde hemen yazıyor zaten. Lazer. seksen bir metre uzağımızda. Aa. Araba var ya, artık araba değil yani. Araba gitmiş.
Üçüncü parça. Çok kolay değil. Aa, yapma. Of, lazer de var. Şu bin iki yüz. Ay, on iki bin işte. Arkadaşlar artık dayanamıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.